Merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün size e, av tüfeği alırken nelere dikkat etmeliyiz, nasıl bir seçim yapmalıyız, onlarla ilgili kısa bir sohbetimiz olacak. Yaklaşık bir on on beş dakika size bunlarla ilgili bilgi vereceğim. En azından av tüfeği aldığımız zaman hayatımızda bir sefer alıyoruz ve bunu ömürlük bir şey alalım, ömrümüz boyunca kullanalım. Herhangi bir teknik e, yedek parça bakımından sıkıntı yaşamayalım. Bugün size e, sahip olduğum, ben bayağı bir araştırma neticesinde aldım bu av tüfeğimizi. Bir ara ava merak sarmıştık öyle. Çok fazla kullanmadık ama dediğim gibi yani bayağı bir araştırma yaptık o zaman. Ne alalım ne almayalım diye. Şimdi bugün size kullan-, e, ta-, tanıtacağım silahımız Sarsılmaz'ın Magic marka yarı otomatik av tüfeği. Şöyle bakalım arkadaşlar yakından. Bu Phoenix diye olarak geçen modeli. Yani kaliteli bir Türk cevizi kullanılmış burada ve koyu renkte. Şimdi arkadaşlar şöyle koyalım silahımızı. Şunu da kenara koyalım. Şimdi ilk başta silahımız böyle bir kutuda geliyor arkadaşlar. Kutumuz gerçekten kaliteli bir kutu. İçinde neyimiz var? Tüfeğimiz oluyor arkadaşlar. Ondan sonra e, bir tane askı kayışımız oluyor. Silahımızı takıyoruz uzun mesafelerde yürürken kolay olsun diye. Sonra mobil şoklarımız geliyor bunun içinde. beş tane mobil şokumuz var. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Sonra mobil şokları nereye takılıyor? Tüfeğimizin ucuna takılıyor. Tüfeğimizin ucundan sökmek için şöyle bir aparat. Şunu takıyoruz arkadaşlar şöyle. Şu şekilde söküp takıyoruz. Mobil şoklar şuraya takılıyor. Şu uç tarafa. Şöyle içeri giriyor. Vidalı kısımdan. Avımızın türüne göre, cinsine göre veya grupmanına göre mobil şokumuzu seçiyoruz. Şu anda bende üç numara şok var ucunda. Sonra kutumuz gayet hoş. İçi sünger yapılı. Yani bu şekilde Sarsılmaz Magic'in kutu yapısı bu şekilde.
Daha sonradan ben zaten şu e, avlarda yanımıza taşımak için şunu almıştım. Bu da gene sırtımıza asıyorsunuz. Bu zaten ucuz yani. Normal av bayilerine falan bulabiliyorsunuz. Hem tüfeğimizi sırtımıza asıp istediğimiz yere götürüyoruz. Tabi bu şekilde en baştan belirtelim arkadaşlar. Tüfeğimiz ruhsatlıdır yani. Üstümüze kayıtlı. Herhangi bir kaçak falan kullanmıyoruz. Av yaptığımız zaman zamanda yapıyoruz. Kurallarımıza uyuyoruz. Ee, şey, şeyimizin içinde, e, kundağımızın içinde takozumuz oluyor arkadaşlar. Takoz takınca ne oluyor? İki tane alabiliyor en fazla fişek. Dolayısıyla e, yasal limitler içinde yap yapıyoruz avımızı ve herhangi bir cezayla karşılaşmıyoruz. Şimdi kısaca ben size şu silahtan biraz bahsedeyim. Bunu ben severek aldım. Bayağı bir araştırma yapmıştım. Sarsılmaz e, Silah Sanayisi tarafından Düzce'de üç bin altı yüz metrekare kapalı alanda üretilmekte. Biliyorsunuz Sarsılmaz e, ülkemizde birçok silah üretiyor. Polislere de bayağı bir silah üretiyor. O yüzden e, en önemli şey arkadaşlar burada arkasında güçlü bir firmanın olması. E, herhangi bir sorun yaşadığınız zaman size gerekli yardım yapılması. E, en azından bir on yıl on beş yıl bir parça sıkıntınız olmaması. Merdiven altı üretimlerde parça sıkıntısı yaşarsınız. E, buradaki en önemli şeylerden bir tanesi hakikaten çok kaliteli bir Türk cevizi kullanmışlar. Şu Fonex'i ben size tavsiye ederim. Bunlar iki türlü oluyor. Bir tanesi açık kahverengi olan ceviz, açık ceviz renk. Bu koyusu daha hoşuma gitmişti o zaman. O yüzden bunu tercih ettim. Bu tüfeğimiz e, gazlı sistem olarak geçiyor. E, ondan sonra boyut olarak üç boyutu vardı. altmış bir namlu, altmış altı yani şu uzunluk oluyor. altmış bir santim, altmış altı santim ve yetmiş bir santim olarak. Yani genelde bu e, şey ormanda çulluk falan veya orman çok dal, dallı, çok budaklı falan yere girdiğin zaman kısa namlunun daha iyi olduğunu söylüyorlar. En azından ağaçlara falan takılmıyor. Bu ben altmış altı namlu tercih ettim. Yani bu en ideali bu zaten. Ama yetmiş bir falan tercih edebilirsin. Onu kim yapıyor yetmiş biri? Yani bunda grupmanı iyi, vuruş özelliği falan çok iyi. Onu da genelde işte ördek avına falan gidenler. Kışın soğukta daha çok hani ördek avı falan tercih ediyorsanız veya kuş avına falan gidiyorsanız yetmiş bir ideal. Ama ben her şeyde kullanmak istiyorum. İşte dallı budaklı yerde girerim, ağaçlı yere girerim, domuz avına çıkarım, kuş vururum bilmem ne derseniz altmış altı en ideal olur arkadaşlar. Şimdi dediğimiz gibi tekrardan özellikle yapalım. Yarı otomatik bir tüfek, tüfeğimiz. Çapı dediğimiz on iki kalibre. on iki kalibrenin şeyi zaten fişekleri şu şekilde oluyor arkadaşlar. Şu şekilde. Yani ortalama bir baş parmak kalınlığında.
Sonra şurada dediğimiz gibi bakın üstünde bir şerit namlumuz var. Bu şerit namlu olarak geçiyor. beş tane mobil şokumuz vardı. Burada göstermiştik zaten. Şunu da tekrardan açalım. Şurada mobil şoklarımız var. Sonra fişek yatağımız içi yetmiş altı milimetre magnum. Kapasitemiz beş tane e, kundağı alıyor. Bir tane de namluya sürüyor. beş artı bir. Ağırlık olarak üç kilo otuz gram. İdeal bir ağırlığı var arkadaşlar. Eğer zaten çok uzun e, yürüyüş, yürüyerek falan yapıyorsanız kayışını asarsanız şuralardan, şuradan ve şuradan e, sıkıntı olmuyor ağırlığı. Nişangahta ayarlanabilir gez ve fiber optik bir arpacık var şurada. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Turunculu. Bu hedef falan alırken gayet işe yarıyor. Ee, şimdi ise bunda performans namlu kullanılıyor. Performans namludan biraz bahsedelim. Performans namlu Sarsılmaz Ar-Ge ekibi tarafından geliştirilen Yeni Performans isimli av tüfeği namlusu uzak mesafe atışlarında yüksek performans ve uniform bir saçma dağılımı için tasarlanıp geliştirilmiştir. Performans namlu derin çelik delme yöntemiyle mukavim ve elastisitesi yüksek olan bir çelik olan kırk iki krom molibden çeliğinden üretilmektedir. Performans namlu hem steel shot, çelik saçma hem de lead shot dediğimiz kurşun fişek atımına uygundur. Geleneksel namlu üretim ve tasarım ölçüleri dışında performans namlu Ar-Ge çalışmalarıyla geliştirerek namlu için silindirik çapı ve fişek yatağı birleşme konilerinin optimum geniş açıyla saçmaların geçişi sırasındaki stres ve basınç en az düzeye indirgenerek üniform bir saçma dağılımı sağlanmaktadır. Yani kısaca arkadaşlar bu tüfek vurur. Tavsiye ederim arkadaşlar. Dediğim gibi yani bir domuz avı için olmazsa olmazların bir tanesi yarı otomatiktir arkadaşlar. Siz bugün bir kalkıp da e, e, bir süperpozaya domuz, domuz avına çıkamazsınız. Tehlikeli yani. Çünkü domuz biliyorsunuz öldürür yani. Onun için her zaman yarı otomatikte sarsılmaz bu konuda hakikaten iyi yapmış. Bu seri hakikaten çok iyi. Magic dediğimiz. Ben bir de Phonex'ini tercih etmiştim. Gördüğünüz gibi şöyle biraz daha yakından göstereyim. Hakikaten yani ömür boyu pişman olmazsanız yüzde yüz her zaman bir malın garantisi yoktur ama en azından uzun yollar kullanmak için ben size bunu tavsiye ederim arkadaşlar. Alırsanız da şimdiden hayırlı olsun. İyi günlerde kullanın. Kaza belası inşallah. Bir sonraki programımızda tekrar görüşmek üzere. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Tekrardan teşekkür ederiz izlediğiniz için. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.